Mustafa Kemal Atatürk'ün de bahsettiği o üç gençten üçünün hikayesini ekranlarınıza getireceğiz şimdi. Yaşları 24 ile 26 olan üç gençten bahsediyoruz. İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni dereceyle bitirdiler. Üçü de dünyanın en iyi üniversitelerinden İtalya'daki Politecnico di Milano'dan kabul aldı. Havacılık ve uzay mühendisliği okuyan gençler hedeflerine ulaşmak için büyük de çaba sarf ediyor.
Şimdi YKS sürecinde, tanıtım kampanya sürecinde hani bunlarla üniversiteyi biraz öne çıkarmak.
Üçü de 20'li yaşlarında. Üçünün de ortak özelliği havacılık ve uzay. Ümran Demirci 24 yaşında. İzmir Ekonomi Üniversitesi Havacılık ve Uzay bölümünü birincilikle bitirdi. 26 yaşındaki Ayten Pamuk ise aynı üniversitenin Elektrik ve Elektronik Mühendisliği bölümünü birincilikle tamamladı. 24 yaşındaki Emre Şimşek de dereceli mezun.
Oyuncaklarım bile, ilk oyuncaklarım bile uçaklardan oluşuyordu. Bu sevda büyüdükçe biraz uçağın iç yapısında sevdalanmaya kadar gitti. İlk başta pilot olmak istiyordum çocukken.
Hep aslında havalimanında geçti hayatım diyebilirim. O sebeple de hep uçaklar iniş kalkış yaparken de hep de bir zamanlar neden yani ben de bu uçakları inşa edenlerden biri olmayayım ya da tasarımla ilgilenen biri olmayayım diye hep düşündüm. Bu sebeple de hani böyle bir tutkum gerçekleşti.
Elektrik elektronik mühendisliğini bilinçli olarak seçmedim. Ama seçtikten sonra gerçekten çok sevdim ve bana gerçekten çok katkısı oldu. Ben bölüme girdiğim andan itibaren ne yapabilirim, bu bölümü kendimi gelişmek için ne yapabilirim diye araştırırken uzay sektörünü keşfettim. Elektronik ve uzay sektörü arasında büyük bir paylaşım alanı var aslında. Özellikle navigasyon ve otonom kontrol ve otonom sistemler üzerine çalışmak istediğimi fark ettiğimde bu sefer de çift ana dalıma başladım havacılık ve uzay mühendisliğinde. Şu anda da bu çift ana dalımı tamamlıyorum.
Üçü de şimdi yan dal eğitimi alıyor. Ortak noktaları onları aynı okulda birleştirdi. Yüksek lisans mühendislik eğitiminde İtalyan Politecnico di Milano'da üçü de kabul aldı.
Savunma sanayimiz şu anda gelişmekte olan sektörlerden birisi ve Politecnico di Milano'ya gitmemin istememin sebeplerinden birisi de aslında ilerleyen süreçte bu projemi daha da geliştirerek aslında ülkemizin savunma sanayisine katkıda bulunmak. Birçok firmada da deneyim kazandım ve bu deneyimlerim doğrultusunda da kendimi geliştirmeyi hedefliyorum.
Uzay sektöründe özellikle navigasyon kısmıyla ve otonom sistemler kısmıyla ilgileniyorum. Çünkü uzay dediğimizde aslında bizden çok uzakta olan, erişimimizin de gittikçe azaldığı, uzaklaştıkça bir yerden bahsediyoruz. Bir sistemi ne kadar otonom hale getirebilirsek aslında bizim için o kadar iyi. Ve uzay sektörünün geleceğinde bu alanda uzandığını düşünüyorum.
Yüksek lisansta aldığım bu bilgiler hem bir temsiliyet söz konusu. İtalya'ya gideceğimde bir Türk öğrenci olarak çıkardığım makalelerle ülkemi savunma sanayi sektöründe yükseltebilirim. Hem de Her daim dönmek her zaman bizim bir planımız. Dönüp destek olmak. Bu savunma sanayi firmalarında ister mühendis olarak, ister orada İtalya'da, başka ülkelerde aldığım yüksek lisans eğitimlerinin sonucunda çıkardığım makaleler doğrultusunda ülkeme destek olabileceğimi düşünüyorum.
Emre akademisyen olmak istiyor. Ümran'ın hedefinde Airbus, Ayten'in ise NASA var. Hedeflerine ulaşmak için çok çalışıyorlar.
Hedefleriniz için gerçekten çok çalışın. Bu mühendislik olabilir, spor olabilir. Siz ne istiyorsanız bu alana odaklanıp bu alanda çalışmaya ve elinize ne varsa vermeye devam edin. Atatürk'ün izinden, onun cumhuriyetinden kendimizi geliştirmeye ve Türkiye'yi geliştirmeye çalışalım.
Atatürk'ün de dediği gibi aslında tüm ümidi aslında gençlerimizde. Bizler de başarılı gençler olarak aslında en önemli adımlarımızdan biri ülkemizi yurt dışına da gitsek temsil etmek ve hiçbir zaman buradaki yani Türkiye ile bağımızı koparmamak ve ileride de en güzel şekilde de ülkemizi yurt dışında da olsa temsil etmek.
Genç olmak gerçekten çok güzel. Özellikle bu dönemlerde zorlanıyoruz bazen ama işin sonucunda böyle başarılar aldıktan sonra sadece okul başarısı değil, birçok genç farklı farklı başarılarda söz sahibi oluyor. Zaten Gençlik ve Spor Bayramı diyoruz. Sporda başarılı olan, akademide başarılı olan, iş hayatında başarılı olan tüm gençlerin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.